Merhaba arkadaşlar, C ile programlamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son slaytlarda anlattığımız C'de dosya işlemleri konusu vardı. Şimdi onlarla ilgili örnek yapalım arkadaşlar. Onun için şuradaki kütüphanelerden birini strip.h şeklinde değiştirdim. Stringlerle pek uğraşmayacağımız için dosya işlemlerinde aslında uğraşacağız ama yapacağım şimdiki örnekte kullanmayacağım için gerek duymadım. Ve stringlerde değil de dosya işlemlerinde strip.h genellikle pek gerekmese de slaytta da belirttiğimiz gibi birkaç fonksiyonun çalışması için bu kütüphane gerekli. Şimdi bir örnek yapalım. Şöyle bir örnek olsun. Basit bir örnekle başlayalım. Bir dosya oluşturup dosyanın içine 1'den 10'a kadar olan sayıları yazdıralım. Bunun için büyük harflerle file diye yazdıktan sonra yıldız işaretinden sonra herhangi bir dosya işlemi, mesela benim dosyam diyelim. Benim dosya. Ve bunu ilk başta sıkıntı olmaması için null'a eşitliyorduk. Yani çünkü içinde garip garip şeyler çıkmaması için. Ve sonra benim dosya eşittir fopen fonksiyonunu hatırlayacaksınız. Tabi bunu küçük harflerle yapmamız gerekiyor. Benim dosya zaten altta da hemen sekme olarak gösteriyor. Zaten öyle bir dosyanız var diye zaten. Eşittir fopen fonksiyonunu slaytlardan hatırlayacaksınız. Çift tırnak içine oluşturacağımız dosyanın ismini yazıyorduk. Sayılar diyelim ya da rakamlar diyelim çünkü rakamları yazdıracağız. Rakamlar nokta txt olsun uzantısı ve çift tırnaktan çıktıktan sonra virgül ve tekrar çift tırnak açtık ve buraya da modu yazacağız. Nedir mod? Hani dosya yazma işlemi mi yapacağız yoksa okuma işlemi mi yapacağız? Biz yazma işlemi yapacağız. O yüzden write yani W harfini koyduk. Ve dosyayı açtıktan sonra bir tane şurada integer i tanımlayalım. Integer i ve for döngüsünü kullanarak i eşittir 0, i küçüktür 10 ve i 1 artarak gidiyor. Dosyaya yazma işlemini fprintf fonksiyonuyla yapıyorduk. Slaytlardan hatırlayacağınız gibi demiştik ki printf fonksiyonuyla konsol ekranına yazı yazdırıyoruz. Fprintf ile başındaki f harfinden yani file'dan gelen bir harf, fprintf ile de dosyaya yazdırma işlemi yapıyoruz. Şimdi kullanalım. Fprintf açtıktan sonra İlk önce dosya işlemini diyorduk. Yani şurada file'dan sonra belirttiğimiz pointer işaretinden sonraki file handler'ımızın ismini yazıyorduk. Yazıyorum. Benim dosya, hangi dosyaya yazacağımızın işaretiydi bu. Ve sonra çift tırnakla açtıktan sonra yazdıracağım ifade %d, yani gerisi printf fonksiyonu gibi benim dosya kısmından sonrası. Benim %d dedim. Her seferde alt satıra geçsin. Ve virgülden sonra %d ne ifade edecek arkadaşlar? İ'yi ifade edecek. Ve yazdırma işlemi tamamlanıyor burada. Sonra açtığımız her dosyayı kapatıyoruz demiştik. Ve fclose, buraya rakamlar.txt değil de benim dosya yazıyorduk tekrar. Benim dosyayı artık kapattık. Ve bir de kontrol mekanizmamız vardı. Hani dosya boş mu şey mi diye. Hani bu yazıldıktan sonra kontrol edebiliriz aslında. Ama muhtemelen şimdi herhangi bir hata olmayacaktır. Eğer olursa kontrol mekanizmasını yazarız. Derleyip bu kütüphaneyi kaldırayım. Galiba yanlış yazdım. Şimdi de pek gereği yok zaten. Derleyip çalıştırdım. Şimdi bu nerede oluştu tabi? Benim klasörümün içinde oluştu. Hani bu programı yaptığım klasörün içinde oluştu. Şimdi buradan bir klasör açmam gerekecek. C'de ilk ders diye oluşturmuştuk hatırlarsanız. Gördüğünüz gibi burada rakamlar şeklinde bir metin belgesi. Hatta türünü de büyütecek olursam türünü göster diyeyim. Bu da gerek yok. Hani TXT olduğunu zaten not defterinden de belli oluyor. Gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye not defterinde bir dosya oluşturdum. Tabi bunun için derlememiz gerekiyordu. Derleyip çalıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi 1'den 10'a, 0'dan 10'a kadar olan rakamları yazdırdık. Başka ne yapabiliriz? Hemen başka bir örnek daha yapayım. %D'nin hatta karelerini yazdıran %D'nin diyeyim. %D'nin karesi %D'dir. Buradaki birinci %D i, ikinci %D i çarpı i olacaktır. Yine tekrar derlersem ve çalıştırırsam aynı rakamlar dosyasındaki yine klasörümü açarsam C'de ilk ders yine rakamlı gördüğünüz gibi 0'ın karesi 0'dır, 1'in karesi 1'dir. Gördüğünüz gibi güzel bir çıktı aldık. Ve not defterinde artık bu ben Code Blocks'u kapatsam bile buradaki not defterinde olan Buradaki not defteri hani kayıtlı kalacaktır. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu derslik bu kadar. Diğer derste görüşmek ümidiyle.